İşte bu heyecanı, bu eğlenceyi stüdyoda yaşamak istiyorsanız bize müracaat ediyorsunuz dörtlü gruplar halinde. Meslek gruplarından olabilir, tellaklar olur, avukatlar olur. www.kanald.tr.it demekten bize başvurun. İşte ikinci sorularımız geliyor. Turanj'la başlıyorum, onların puanı yok diye.
Ah, teşekkür.
Arkadaş anlamında kullanılan hitap şekilleri hangileridir?
Kanka.
Kanka!
Bu benim ortaokul arkadaşım.
Biz mesela çocukluk arkadaşıyız kanka.
Kanka. Ay ben de hiç o lakabı hiç sevmem.
Ortaokul arkadaşım.
Neden?
Kanka.
Ama biz kanka işte.
Ben daha hiç kimseye kanka dediğimi hatırlamam.
Kanka.
Biz size deriz. Bundan sonra siz de bize dersiniz.
Aman demeyin bana kanka manka.
O zaman biz size imparator demeye devam edelim.
Ben sizlerin sadece ve sadece Malisiyim, Mali.
Mali. İmparator Mali.
Ve
Dostum.
dostum Berza.
Evet. Adaş.
Adaş. 4 numara.
Kardeş.
Kardeş. O biraz böyle şey, kardeş.
Kardeş.
Hani bakkala gitmişsin de kardeş bir süt verir misin?
Ay hiç aklıma bir şey gelmiyor.
Hani çok yakın bir arkadaş. Hayırdır kardeş? Hani kardeş. Hani böyle şeyler vardır ya, böyle çiyan tipler. Kardeş. Hani mafya tarzı böyle roller oynayanlar var ya dizilerde.
Birader.
Kardeş hep oradaki rolü neyse normal hayatta da öyle davranırlar. Kardeş. Melis.
Reis.
Reis. Arife Hanım.
Aşko.
Ay.
Öyle deniyor arkadaşlar. Ay, aşko falan böyle.
Aşko, aşkito.
Evet.
Karılarımdan biri bana aşkito dedi diye ben onu boşamıştım.
Neden? Aa, ne kadar hoş. Aşko.
Aşko! Dikkat, Berza bulman lazım.
Biz bunu aşağıya koyalım en iyisi. <laughs> Ufaktan ufak.
Body.
Body! Siz de 3 yanlış yaparsanız oraya gidecek puanlar. Damla.
Ortak.
Ortak. Ayol en yakın arkadaşları kullandığımız lakaplardan kanka gibi.
Best.
Best. Murat buldu.
Birader.
Birader.
Bütün puanlar turaj masaya gidiyor. Yeni neslin kullandığı deyimler var arkadaşlar içinde. Açılmayan kapılar 4 numara ahbap. Adı bile var. Ahbap çavuş ilişkisi. 2 numara Kardo. Bunu da nereden uydurmuşlar ayol? Kardo. Benim bile yaşım tutmuyor buna. Kardo. Ve 1 numara Bro'dur o. O da muhakkak bro. Allah aşkına bak şimdi bak. Bak. Gir. Bro. Bro. Bari şey deseydin. Baro. Baro.
Mehmet Ali Bey, biz şimdi bizim tevellüt eski.
Evet.
Ya bunlar nasıl bilemez?
Onlar nasıl bilemedi? Bro'yu kullanıyorlar.
Kardoyu nasıl bilemezler bunlar?
Kardeş dedi. Biz arada kalanlarız.
Kardeş olmuyor işte, kardo.
Yani bro'yu bilmeniz lazım. Çok kullanıyor gençler kendi aralarında.
Bro. 24 saat bizim evde
Olsun,
Ama
bro kelimesi kullanılıyor.
olsun.
olsun, puanlar size gitti. Şimdi kızlar gidiyor.
Evet.